Bakanı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin çok kıymetli üyeleri, çok değerli başkanım, e, hepinizi e, saygıyla, muhabbetle selamlıyor ve içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'in e, hayırlara vesile olmasını dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bünyesindeki kurullar, girişimci ve iş insanlarımıza sunduğu hayati destek ve sahip olduğu Türkiye idealiyle Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ülkemizin yarınına giden yolun en önemli kilometre taşlarından birisi. Bu vazgeçilmez kilometre taşının güçlenerek yoluna devam etmesindeki başat faktör ise istişareye verdiği önem. Tüm dünyayı ve her sektörü derinden etkileyen bir salgın sürecinin tam göbeğindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlı liderliği, ekonomi yönetimimizin sektör ve istihdam yanlısı tutumu, milli birlik ve beraberlik anlayışımızla salgın sürecini en iyi yöneten ülkelerden birisi durumundayız. Önce insan diyerek alınan önlemler, tüm dünyadan farklı olarak üretim dişlilerimizi yavaşlasa, yavaşlatsa da durduramadı. Türkiye olarak salgın sürecinde daha ağır, salgın sürecinde dahi ağır ağır da olsa yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz. İş dünyamıza bu süreçte göstermiş olduğu metanet için de hasreten teşekkür etmek istiyorum. Ancak şunu gönül rahatlığıyla, rahatlığıyla söyleyebilirim ki önümüzde daha güzel bir gelecek bizi bekliyor. Halkımızın büyük bir kısmı evlerinde izolasyona, tecride devam ediyor. Herkesin içinde müthiş bir enerji birikti. Eski hayatlarımıza kontrollü bir şekilde peyderpey aşama aşama döneceğiz inşallah. Frene bastığımız bu iki aylık süreci hayatlarımız normale dönmeye başladıkça fazlasıyla telafi edeceğiz. Ve şu küresel konjonktür açıkça gösteriyor ki dünyanın Türkiye gibi kriz yönetiminde etkin ve başarılı bir güvenli limana ihtiyacı var. Bizler bu süreçte üretim ve tedarik zincirinin aksamaması için enerjide birçok tedbiri hayata geçirdik. Sizlerle istişare ederek yeni tedbirler almaya da yine devam edeceğiz. Salgın süresince kesintisiz enerji arzı için sektör temsilcilerimizle düzenli olarak video konferans yöntemiyle toplantılar gerçekleştirdik. Bir kısım arkadaşlarımız da bugün burada bizlerle birlikte. Arz ve talep dengesinde yaşanan değişimleri günlük de takip ediyoruz. Hamdolsun bu süreçte enerji arzında hiçbir sıkıntı yaşamadık. Şimdi önümüzde yeni bir dönem var ve Türkiye eskisinden çok daha güçlü bir şekilde bu döneme girecek.
Enerji altyapımız üreten Türkiye'nin ihtiyacını karşılamak için hazır vaziyette. İnşallah önümüzdeki dönem yeni yatırımlarla birlikte bu altyapıyı daha da güçlü hale getireceğiz. Kıymetli katılımcılar, ani talep düşüşü ve yüksek arz nedeniyle tarihi bir düşüş yaşayan petrol fiyatları birçok uluslararası şirketi derinden etkiledi. Birçoğu arama ve sondaj faaliyetlerini askıya aldı. Bizler de petrol arama ve üretim şirketlerimizin süreci en az hasarla atlatması için bir dizi tedbiri vakit kaybetmeden uygulamaya koyduk. İlk olarak devlet hissesi ödemelerini erteledik. Arama ve işletme ruhsatı olan şirketlerimizin yükümlülüklerini de altı ay süreyle erteleyerek sektörümüze bir omuz daha vermiş olduk.
Cephesinde ki en önemli sorunumuz, güncel konumuz bu.
Depremden etkilenen Malatya ve Elazığ'daki rödevansçılar ve ruhsat sahiplerine yönelik de özel ertelemeleri devreye aldık. Amacımız her sektöre kendi şartlarına göre düzenlemeler yapmak, her bölgeyi tek tek ele alarak gerçekçi çözümler ortaya koymak. Böylece salgın sonrasında dünya ile daha güçlü bir rekabete hazır sektör oluşturmak arzusundayız. Yer altında ne varsa çevre hassasiyetini asla göz ardı etmeden milletimize sunmak arzusundayız. Bizim enerji ve maden alanda gerçekleştirdiğimiz her çalışmanın temelinde öngörülebilir piyasalar ilkemiz olarak en öncelikli gündem maddelerimizden birisidir. Ülkemizin enerjideki yol haritası olan Milli Enerji ve Maden Politikamızın da üç saç ayağından birisi olan bu ilkeyle sizlerin destekçisi, üretim ve Ar-Ge çalışmalarınızın takipçisi olmayı sürdüreceğiz. Güçlü sektör, yüksek rekabet ve kamu özel sektör işbirliği anlayışıyla hedeflerimize hep birlikte yürüyeceğiz inşallah.